Evet arkadaşlar, Antalya Kepez Odabaşı mevkiinden tekrar sizlere merhaba. Sizlere bu videoyu çekmemin amacı size güzel bir arsa sunumu yapacağım. Şöyle ki, şimdi görmüş olduğunuz şu tam ekranın karşısına getirdiğim yer Sağlık Ocağı, Odabaşı Sağlık Ocağı. Orası ana yol, 45'lik yol. Karşımda yapılmış villalar var. Şöyle orada bir villa var. 800 metrekare içerisinde yapmış. Anahtar teslim fiyatı 1 milyon 250 bin TL. O villadan bu tarafa doğru bize ait olan bir parselimiz mevcut. O parselimiz 1222 metrekare. Çok güzel bir şekilde iki tane villa olabiliyor. Veya tek güzel bir villa, önü çok güzel bir bahçe olabilir. Burada villa yapmak isteyen, havuz yapmak isteyen tekrar böyle kazı yapmasına gerek yok. Çünkü yoldan kot bayağı bir düşük. Bu da bir avantaj. Ne olacak? İçerisi bir kepçeyle düzeltilecek ve güzel bir bahçeye çevrilebilir. Burada emsal teşkil edecek olan bir villamız mevcut. Bu villa herhalde 600 metrekare içerisinde yapılmış. İçinde havuzu olan ve küçük bir bahçesi olan bir 2,5 katlı villa tipi bir ev. Bu yol normalde şu an gözüken asfalt yol 21'lik. Burasının 22 olduğu takdirde bu arsa otomatikman ticari konuma geliyor. Bir avantajı da o. Şöyle arsa güneydoğu cepheli. Şöyle baktığınız gibi henüz daha imara girmemiş tarlalar var. Ön tarafta ormanlık alan var. Önümüzde yine biraz yeşillik alanımız var, ağaçlarımız var. Bu arsamızın arkadaşlar fiyatı 650.000 TL. Ufak pazarlık mevcut. Sizleri bu konuda ve diğer konularda ofisimize bir kahve, bir çay içmeye davet ediyoruz. Tekrar diğer videolarda görüşmek üzere. Teşekkür ederim.